Selam gençler, Lacar Video Blog kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sar, sar değeri nedir? Avrupa'da ve Amerika'daki en düşük ve en yüksek sar değerleri hakkında bilgilerde bulunacağız. Bununla alakalı ufak bir video çektim. Yani anlayacağınız radyasyon yiyor muyuz, yemiyor muyuz? Ya da en az radyasyon nasıl yeriz? Bununla alakalı ufak bilgiler izleyelim. Kullanmış olduğumuz akıllı telefonlar internet altyapısının gelişmesiyle birlikte elimizden düşürmediğimiz bir teknolojik cihaz olarak hayatımızın bir parçası oldu. Akıllı telefonların radyasyon yaydığı bilinen bir gerçektir. Ancak kullanıcılar telefonu alırken dikkat ettikleri özellikler genelde kamerası, batarya teknolojisi ve performansı gibi seçenekler olmaktadır. Ama göz ardı edilen özelliklerden sağlığımız için önemli olan sar değerini genelde pek araştırmayız. Sar değeri nedir? Özgül emilim oranı veya özgül soğurma oranı elektromanyetik alana maruz kalındığında beden tarafından soğurulan enerji oranı bir ölçüsüdür. Öf, yoruldum, ne kadar karışık ya. Birim doku kütlesi başına soğurulan güç olarak tanımlanır ve birimi W kilogramdır. Cep telefonlarında belirtilen sar değerlerini cep telefonu kullanırken insan vücuduna yaydığı radyasyon miktarını temsil ediyor. Yani radyasyon işte yani onu yayıyor. Bu kadar. Videomuzu izlediniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Üşenmemişsinizdir. Her neyse. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.